Tıp Fakültesinin ilk mezunları Alaaddin Keykubat Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Ekrem Kalan'la Senato salonunda bir araya geldi. Salonda Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Erdoğan Aslan'la Tıp Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Burak Yulu da hazır bulundu. İlk mezunlarla sohbet eden Rektör Kalan, Tıp Fakültesinin ilk mezunlarıyla tarihi bir an yaşıyoruz dedi. Rektör Kalan'la bir araya gelmekten dolayı mutlu olduklarını ifade eden Tıp Fakültesi mezunları, ilk mezunlar olarak bizleri unutmadığınız için sizlere teşekkür ediyoruz. Umarım bizler de sizler gibi ülkemize hizmet eden başarılı birer birey olacağız. Kendimizi ALKÜ'ye ait hissediyorduk ama buraya sizlerin de davetiyle gelmemizde bizler de ayrıca bir aidiyet duygusu oluşturdu. Günün birinde yeniden mezun olduğumuz üniversitemizin bünyesinde halkımıza doktor olarak hizmet vermek isteriz. Bizlere gösterdiğiniz ilgiden dolayı teşekkür ediyoruz diye konuştu.